Platon'un Symposion diyaloğu, aşk hakkında düşünsel ya da daha önceki adıyla felsefi ilk tartışma burada yapılmakta. Düşünsenize, milattan önce 5. yüzyıldan önce aşk hakkında insanlar hiç düşünmedi mi? Ya da kesinlikle düşünmüşlerdir ama bunu yapıtlaştırmamışlar. Yapıtlaştırmış olsalar bile felsefi, düşünsel ya da aşk hakkında ayrılan görüşleri tartıştırmamışlar. Bunu yapıt olarak ortaya koyamamışlar. Konu bu, aşk. Türkçe'de en iyi çeviri Sayın Eyüp Çoraklı hocamızın ilk Kabalcı Yayınlarından çıkmış Symposion adıyla içkili ziyafet anlamına geliyor. Bu çevirisi. Ardından Alfa Yayınlarından yine bu sefer eski Yunanca ya da Grekçe kısmı çıkarılmış şekilde sadece Türkçesiyle Alfa Yayınlarından çıkmış. Bu sefer Şölen adıyla çıkmış. Çünkü okuyucular Symposion adını görünce şölenden farklı olduğunu sanıyorlar. Oysa Türkçe'ye şölen diye de çevrilebilir. Festival diye de çevrilebilirdi. Ama içkili ziyafet bu. Alkol var. Tabii şarap var. Daha sonra yine Alfa Yayınlarından bu sefer kapağı değiştirilerek üçüncü kez basılmış. Yine Eyüp Çoraklı çevirisi. Şu an en kolay bulacağınız bu çeviri. Öneririm. Fakat Kabalcı Yayınlarından çıkmış bu çeviride Grekçe ya da eski Yunancası da olduğu için karşılıklı ana dil olan Grekçeden kontrol etme olanağı var. O nedenle bunu tavsiye ediyorum. Ama daha önce tabii ilk felsefi çalışmaların, çevirilerin yapıldığı dönemde çok değerli hocalarımız Sabahattin Eyüboğlu ve Azra Erhat, bu muazzam iki hocamız Platon'un Symposion diyaloğunu Şölen adıyla çevirmişler. İlk deneme bu. Muazzam bir başlangıç. Başlangıçlar her zaman görkemlidir. Biz bununla okuduk ilk. Fakat şimdi onlardan alınan ilhamla bunu okuyoruz. Grekçesi. Bunu tavsiye ediyorum. Elimizde bunlar var. Şimdi bugün Biz seslendireceğiz Symposion'un ilk iki konuşmacısı olan Phaidros ve Pausanias'ı. Phaidros'tan başlayacağız. Başlamadan önce Sayın Burak Hocam Gaziantep'i ziyaret etti ve oradan iki armağanla geldi.
Evet. Hocam siz sanat eserlerini çok seviyorsunuz. Bu da hani ülkemizin en büyük değerlerinden bir tanesi. Umarım çok hoşunuza gider ve uzun yıllar bizi anarsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Zeugma'dan, Gaziantep Zeugma'dan bir mozaik sanat yapıtı.
Evet. Evet, evet, çok rica ederim hocam.
Çok teşekkürler Burak Hocam. Armağan.
Sağ olun.
Bu odadaki her şey armağandır. Bu da aşka adanmış bir tapınak olabilir.
Evet.
Çok teşekkürler. Bunu odamın en güzel yerini oluşturacaktır.
Bir de matematiğin gerçekten güzel bir aşk hikayesiyle anlatılabileceğinin de güzel bir örneği var. Siz kitapları seviyorsunuz, özellikle aşk kitaplarını. Size bunu da hediye etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkürler Burak Hocam.
Sağ olun.
Burak Hocam aşkla ilgili olarak aynı zamanda matematik açısından ele alıyor aşkı. Bu kitabı öneriyor. Burak Hocam'ın kendisi de matematikçi.
Matematikçiyim orijinde, evet.
Evet, matematikçi. Norton Juster. Nokta ile çizgi. Alt başlı romantik bir temel matematik hikayesi. Eros, kanatlı ve oklu Eros kapağında Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış. Henüz okumadım. İlgiyle okuyacağım. Teşekkürler.
Rica ederim hocam.
Gaziantep'ten ve Grek mitolojisinden matematik bilimiyle taçlandırılmış iki armağan. Teşekkürler. Peki.
Hocam ben bir soruyla başlamak istiyorum önce.
Buyurun.
Sizce Şölen eseri neden önemlidir? Neden okuyoruz? Onu bize bir özetlerseniz ardından okuma bence daha anlamlı olacaktır diye düşünüyorum.
Şölen Symposion aşkla ilgili ilk felsefi düşünsel yapıttır ve benim son 5 yıldır özellikle odaklandığım konu aşk felsefesidir. İkincisi de yoksulluktur. Bizi tanınmaz kılar. Aşk, gerçekliği üretme aktörleri içinde en güçlü etkisi olanıdır. Diğerleri örneğin felsefe, ekonomi, politika, bilimler, din, günlük hayat, sanat. Ama bunların hepsinin ortasında ya da üstünde ya da altında ya da diğerlerinin yanında durduğu şey aşktır. Aşk, Eros.
Aşkın önünde hiçbir güç duramaz. Aşk aynı zamanda kendini zayıflatarak da yaşanabilir. Aşk insanlar arasına düştüğünde bölünür. Aşık ve sevgilidir ilk bölündüğü iki unsur. Bunlar burada 7 ayrı aşk görüşünü ifade eden konuşmacılar tarafından dile getiriliyor ve Platon tarafından yazıyla aktarılıyor bize. Sokrates de var bu konuşmacıların arasında. İşin ilginç tarafı, Sokrates daha önce tüm diyaloglarda her zaman bildiğim bir şey varsa hiçbir şey bilmediğimdir diyor. Ama bu defa Symposion diyaloğunda diğer konular hakkında bildiğimi söyleyemem ama konu aşk olunca onu bildiğimi düşünüyorum diyor. Bu diğer hepsinden daha farklı. Büyük bir hayret uyandırıyor bu söz. Sorunuza ilk yaklaşımda bunları söyleyebilirim. Söyleyecek çok şey var.
Eyvallah.
Sorunuz için teşekkürler.
Sağ olun hocam.
Şimdi Phaidros'un konuşmasını seslendireceğiz. Phaidros'un replikleri Burak Hocam tarafından seslendirilecek. Diğerleri de benim Metin Bal tarafından. 179. Paragraf,
178 hocam.
178.
B.
Paragraf
178 B.
B'den başlıyoruz. Tabii daha önce bir Phaidros'a kadar konuşmanın nasıl geldiği var. Biz biraz ileriden başlıyoruz. Paragraf numaralarıyla başlangıcı söylüyoruz. 178b paragrafından itibaren Phaidros, Symposion gecesinin ilk konuşmacısı söz alıyor ve konuşuyor. Söylediğim gibi ilk önce Phaidros aşağı yukarı şu sözlerle başlamış konuşmaya.
Eros yüce bir tanrıdır. Ne tanrılar ne de insanlar arasında eşi benzeri vardır. Her bakımdan böyledir bu. Hiç değilse soyu bakımından. Çünkü tanrıların en eskisi olması saygın kılar onu.
Demiş.
Bunun kanıtı da şudur. Anası babası yoktur Eros'un. Ne yazar ne şair, hiç kimse söz etmez onlardan. Ama Hesiodos önce kaosun oluştuğunu söyler. Ve hemen ardından bağrı yaygın Gaia, bütün varlıkların her daim emin kucağı ve Eros.
Akosilaos da Hesioidos'la hemfikirdir. O da söyler kaostan sonra bu ikisinin G ile Eros'un doğduğunu. Parmenides'e gelince oluş der. Sonuçta Eros'un tanrılar içinde
Daha önce Burak Hocam, oluş der, bütün tanrılardan önce tasarladığı Eros'u.
tasarladığı Eros'u. Pardon hocam.
Lütfen devam edin.
Sonuçta Eros'un tanrılar içinde en eskisi olduğu pek çok kişi tarafından doğrulanmaktadır. En eski tanrı olduğundan bizim için en büyük iyiliklerin kaynağıdır o. Çünkü ben daha baharında bir genç için iyi bir aşıktan ve bir aşık için de iyi bir sevgiliden daha iyi bir şeyin var olduğunu söyleyemem. Bu düstur güzelce yaşamak isteyen insanlara yaşam boyu yol göstermeli. Ne akrabalık, ne mevkiler, ne zenginlik, ne de başka herhangi bir şey aşk kadar güzel aşılayabilir bunu. Ne diyeyim ki bunun adına? Çünkü şeylerden utanma, güzel şeylere düşkünlük.
Hocam çirkin şeylerden, çirkin.
Çirkin şeylerden utanma, güzel şeylere düşkünlük. Çünkü bunlar olmadan ne bir kent yüksek ve soylu işlerin altından kalkabilir ne de bir birey. Ben de buna dayanarak diyorum ki, kim olursa olsun aşık bir adamın olur da çirkin bir iş çevirdiği fark edilirse ya da birinin başına açtığı bir işi yüreksizliğinden ötürü başından savamadığı ortaya çıkarsa, babası, dostları veya başka biri tarafından görülmüş olması, sevgilisi tarafından görülmüş olması kadar acı veremez ona. Sevilen için de bunun böyle olduğunu görüyoruz. O da çirkin bir iş yaparken görüldüğünde aşıklarından utanır daha çok. Bu yüzden aşıklardan ve onların sevgililerinden oluşan bir kent ya da bir ordu kurmanın bir yolu olsaydı eğer, kendi kentlerini yönetebilmeleri için bütün çirkin şeylerden uzak durmalarından ve birbirleriyle yarış etmelerinden daha iyi bir yol olamazdı herhalde. Üstelik böyleleri sayıları az da olsa omuz omuza verip savaşarak alt edebilir hemen hemen bütün insanlığı. Zira aşık bir adam safını terk ederken yahut silahlarını bırakırken sevgilisi tarafından görülmeyi eminim daha az isteyecektir başkaları tarafından görülmekten. Bundan da önce ölmüş olmayı yeğleyecektir binlerce kez. Sevgiliyi yüzüstü bırakma ya da tehlikede olduğunda yardımına koşmama konusuna gelince bu konuda bizzat Eros'un içine erdem esinleyip de doğuştan cesur bir adama benzer kılmadığı hiçbir korkak yoktur.
Homeros'un söylediği şey de, yani Tanrı'nın kimi kahramanlara cesaret üflemesi de düpedüz Eros'un kendi özünden sunduğu bir şeydir aşıklara. Dahası yalnızca aşıklar ister birisi uğruna ölmeyi, sadece erkekler değil kadınlar da, şu Pelias'ın kızı Alkestis bu savım için uygun bir kanıt sunar Yunan insanına. Çünkü anası babası dururken bir ölmek istedi kocası için. Alkestis'in aşkı yüzünden bağlılık konusunda onları böyle geride bırakması, oğulları için birer yabancı olduklarını, yakınlıklarının da yalnızca bir isimden ibaret olduğunu gözler önüne serdi.
Evet Burak Hocam, Admetos'un annesi ve babası bile bir yabancı gibi kalmış aşk konusunda kendi oğullarına. Admetos bir kral, Alkestis onun eşi ve çocukları da var bunun. Buyurun hocam, devam edin.
Hatta bu eylemi gerçekleştirdiğinde yalnızca insanlar değil, tanrılar da takdir etti ne soylu bir davranışta bulunduğunu. Sonuçta tanrılar birçok soylu iş yapan pek çok kişiden ancak birkaçını ruhlarına Hades'ten yukarı göndermek gibi bir ayrıcalık tanıdılar. Ama onun ruhunu eylemine hayran kaldıkları için gönderdiler yukarı. Demek ki tanrılar da aşkla ilgili bir çabayı ve erdemi özellikle onurlandırıyorlar. Ama Oigrasoğlu Orfeus'u eli boş gönderdiler Hades'ten. Alıp götürmeye geldiği eşinin hayalini gösterdiler de
Eşi Eurydike'ydi Orfeus'un. Buyurun hocam.
vermediler kendisini. Bir kitaracı olduğu için korkak biri olduğunu, hatta Alkestis gibi aşkı uğruna ölmeyi göze alamayıp da yaşarken Hades'ten içeri girmenin bir yolunu bulduğunu sandılar. İşte tam da bu yüzden cezalandırdılar onu ve ölümünün kadınların elinden olmasını sağladılar. Oysa Teistis oğlu Akilus'u onurlandırdılar. Üstelik Kutlular Adası'na gönderdiler onu.
Evet, Akilleus orada.
Evet.
O simpozyumun pek bunu söyleyeyim, Sokrates'ten sonraki en büyük aşk sayılacak. Akilleus Patroklos'la aşk yaşıyor. Troya Savaşı'nın bunlar en büyük kahramanı Akilleus. Aşk için girdi savaşa ve öleceğini bile bile girdi sonunda. O nedenle mitolojinin en büyük bir numaralı aşığı odur. Ama tabii bu gerçekten yaşamış biri değil. Fakat Sokrates gerçekten yaşadı.
Onu en son konuşmacı, 7. konuşmacı, Yunanistan'ın komutanı Alkibiades ifade edecek en sonunda. Buyurun lütfen devam edin Phaidros'un konuşmasına.
Çünkü Hektor'u öldürdükten sonra can vereceğini ama onu öldürmezse yurdunda yaşlanıp öleceğini annesinden öğrendiği halde aşığı Patroklos'un yardımına koşup öcünü aldıktan sonra yalnızca onun uğruna can vermeyi değil, aynı zamanda ölüp gitmiş bir adamın ardından ölmeyi cesurca yeğledi. Bundan dolayı tanrılar aşığına böyle çok değer verdiği için büyük bir kıvanç duyarak özel bir şekilde onurlandırdılar onu.
Evet, baksanıza Burak Hocam, Marcel Proust bile Kayıp Zaman isimli romanın kahramanı Marcel, Albertine aşık olmasına rağmen kıskançlıktan dolayı onun hayatını bir mahpusun yaşamına, köleliğine döndürüyor. Fakat o Albertine'den kurtulmak istiyor ve ölümü öne sürüyor. Onun ölmesini bekliyor. Ama burada düşünsenize henüz ölmüş bir sevgilinin uğruna ve öleceğini bile bile savaşa katılıyor. Çok büyük bir aşk tutumu var burada.
Çok. Evet.
Çok büyük.
Bir fedakarlık da var tabii çok büyük.
Yani bu, peki ben fedakarlık demiyorum. Çünkü aşkta gösterilen şey başka bir şey.
Hmm.
Tutku bu.
Hmm.
Tutkuda fedakarlık olmaz. O kişinin kendisine ait. Tümüyle alır onu. Geride bakmaya dair bir şey kalmaz. Ama Orfeus için geride bir şey kalmıştı. Geriye dönüp baktığında çünkü kuşku vardı. Ve Eurydice gölge olup Tartaros'un en karanlık köşelerine savruldu. Tabii kuşku, kıskançlık bunlar Marcel'de de vardı ama Achilles öyle değildi. Achilles tüm gücüyle ve tutkusuyla gitti. Ve sonunda gerçekten de öldü ve tanrılar tarafından ödüllendirildi. Şimdi Achilles Kutlular Adası'nda yaşıyor. Buyurun lütfen devam edin.
Aiskilos ise Akileus'un Patroklos'a aşık olduğunu söylerken saçmalıyor. Çünkü yalnız Patroklos'tan değil, bütün kahramanlardan daha güzeldi. Akhilleus hatta Homeros'un dediğine göre daha sakalı bitmemişti. Üstelik çok daha gençti. Gerçekte tanrılar aşkla ilgili olan bu erdemi onurlandırdılar ve her şeyden önce yine de bir aşık sevgilisini sevdiğinde değil, aşık olunan bir adam aşığını sevdiğinde daha çok hayran kalır. Daha çok beğenir ve daha çok bağışta bulunurlar. Çünkü bir aşık daha tanrısaldır sevgiliden. İçinde tanrılık vardır <clears throat> da ondan. Bu nedenle Akileus'u Kutlular Adası'na göndererek Alkestis'ten daha çok onurlandırdılar onu. Ben böyle derim. En eski, en değerli tanrıdır Eros ve insanların yaşarken ya da öldüklerinde erdemi ve mutluluğu elde etmelerinde en etkilisidir tanrıların.
İşte böyle bir konuşma yapmış Phaidros.
Phaidros'un konuşmasından sonra başka bazı konuşmalar da olmuş. Ama onları tam olarak hatırlamıyordu Aristodemos. Aristodemos konuşmasının bir kısmını hatırlamıyor maalesef. Onları bir yana koyup Pausanias'ın konuşmasını anlattı. Pausanias'ın konuşmasına geçiyoruz. İkinci konuşmacı, simpozyumun ikinci konuşmacısı Atina'nın en büyük politika bilgini, politika düşünürü Pausanias aşkla ilgili ne düşünüyor? Bir politika düşünürü aşk hakkında acaba ne düşünüyor? Onu diğer bölümümüzde paylaşacağız. Çok teşekkürler seslendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.